Merhabalar Güçlü Emlak takipçilerimiz. Tekrar hoş geldiniz. Bugün neredeyiz yine? Balıkesir Gönen Hacı Veli Oba Mahallesi'ndeyiz. Neredeyiz? Köyün içinde dört bin dört yüz metre tarla. Ama köyün e, mücavir alan sınırında olan bu tarlamız arka tarafında kadastro yolu var. Ön tarafında evler var. Gönen'e e, dört beş kilometre mesafede, yanında suyu var, elektriği var. Gördüğünüz gibi e, köye yakın birleşik. Yanımızda güzel bir dam yapmışlar bu şekilde. Küçük baş hayvan bakıyorlar. Burada da aynı şekilde hayvancılık yapabilirsiniz. Çiçekler açmış. Hayvan olsa da otlatsak diyoruz ama maalesef komşuya vereceğiz burasını otlatmak için. Yani burada ne yapabilirsiniz? Ev yapabilir misiniz? Şu an yapamazsınız. Ha, cins değişikliği yapılır mı? İleride arsaya dönerse yapabilirsiniz. Yani küçük bir tane ağaçtan kulübe yapıp ikamet edebilirsiniz. Kadastro yolu var. Ulaşım her zaman var. Köyde alışveriş için marketi var. Camisi var. Balya yoluna yakın. Gönen'e dört beş kilometre mesafede. Dağ Ilıcası'na da beş altı kilometre mesafede olan Hacı Veli Oba Mahallesi'ndeki tarlamız Güçlü Emlak'tan satılıktır. Güçlü Emlak kanalına abone olmanızı tavsiye ediyorum. Abone olursanız seviniriz. Beğenileriniz için şimdiden teşekkür ederiz. Gönen Güçlü Emlak kapalı pazar yeri karşısında ofisimize bekleriz. Şimdilik bu kadar, teşekkür ederiz. Allah'a emanet, iyi günler dileriz.